Yeni başlayanlar için yoga serimizin son dersi olan 8. derse hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimize beden etrafında dolaşan nefesle başlayacağız. Bu nefes çalışmasında nefesimizi bir enerji olarak düşünüyoruz. Ve nefes alırken enerji halka şeklinde bedenimizin arkasından yükseliyor. Nefes verirken bedenimizin önünden aşağıya doğru düşüyor. Oturma pozisyonu nasıl rahat ediyorsanız o pozisyonda olabilir. Bağdaşta oturabilirsiniz, dizüstü oturabilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi nefes çalışmamıza başlayalım. Gözlerimizi kapatıyoruz. Normal bir nefes alıp verin. Şimdi nefes alırken kuyruk sokumumuzdan başlayan ve başımızın tepesine doğru halka şeklinde ilerleyen bir enerji düşünmenizi istiyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken başımın tepesinden kuyruk sokumuma doğru halka kapanıyor. Nefes aldım, arkadan dolandı. Nefes verirken düştü. Nefes aldım. Nefes verirken düştü. Şimdi bunu 4 saniye şeklinde yapalım. 4'e kadar sayarak yapalım. Nefes aldım. 2, 3, 4. Nefes verdim. 2, 3, 4. Nefes aldım. 2, 3, 4. Nefes verdim. 2, 3, 4. Nefes aldım. 2, 3, 4. Nefes verdim. 2, 3, 4. Nefes aldım. Yukarı doğru çıkıyorum. 3, 4. Nefes verdim. Aşağıya doğru düşüyor. 3, 4. 2, 3, 4. Verirken 2, 3, 4. Nefes aldım. 2, 3, 4. Nefes verdim. 2, 3, 4. Şimdi nefesinizi rahat bırakıyorsunuz. Birkaç rahat nefes alıp verelim. Saymadan, düşünmeden.
Gözleriniz kapalıysa gözlerinizi açabilirsiniz. Ve şimdi kalça hareketliliğini sağlayan fizik tedavide bizim 90-90 kalça mobilitesi dediğimiz, yogada da geyik pozu adı verilen bir çalışma yapacağız. Şimdi bu çalışma öncelikle 90-90 dediğim kalça diz 90 iç rotasyonda, kalça diz 90 dış rotasyonda. Ama bunu yogada tabii ki böyle durmak herkes için uygun olmadığı için dizleri birazcık daha bedene ya da diğer dize yakınlaştırıp bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi kalça mobilitesi, yani kalça hareketliliğini sağlamak için bu çalışmayı yapacağız. Hiç ellerimi kullanmadan kalçamın birini iç rotasyondan dış rotasyona, diğerini ise dıştan içe doğru çevireceğim. Bunu bir nefesle kombine ederek yapmak istiyorum geyik pozunu. Şimdi nefes alırken bu pozisyona gelin. Nefes alırken göğsünüzü açıyorsunuz. Kalbinizi açıyorsunuz. Yukarı doğru biraz esnediniz. Nefes verirken kaburganız içeri doğru giriyor. Sırtımız yuvarlaklaşıyor ve biraz kapanıyor. Ağırlık merkezim değişti. Şimdi tekrar yapacağım. Nefes aldım. Göğüs kafesim açıldı. Nefes verdim. Şimdi hareketi yapacağım. Sırtım yuvarlaklaştı. Kaburgalarım içe doğru gitti. Ağırlık merkezim kalça etlerime doğru gitti ve ellerimi kullanmadan ayaklarımla yer değiştirdim. Şimdi tekrar nefes aldım. Göğüs kafesim açıldı. Nefes verirken sırtım yuvarlak, kalçama doğru gidiyorum ve ellerimi kullanmadan değiştirdim. Birkaç tekrar yapacağız. İsterseniz odanın etrafında dolaşabilirsiniz. Ben ekrandan çıkmamak için olduğum yerde yapmaya çalışacağım. Çok rahatlatıcı olduğunu göreceksiniz. İstediğiniz açılarda yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Nefes aldım, göğsümü açtım. Nefes verirken kalçama doğru eğiliyorum. Bacaklarımı çeviriyorum. Diğerindeyim. Peki bu hareketi yaparken elleriniz bağlıyken yapamıyorsanız, böyle oturduğunuzda bir elinizden destek alıyorsanız hiç sorun değil, yapabilirsiniz.
Kalça rotasyon açıklıkları herkeste aynı olmadığı için, hatta sağ kalça sol kalça aynı olmadığı için bir tarafta daha rahat oturabilir, diğer tarafta daha zor oturuyor olabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Şimdi iki tane daha yapacağım. Nefes aldım. Nefes verirken yuvarlaklaştım. Hop. Diğer taraftayım. Nefes aldım. Göğsüm açık. Nefes verirken yuvarlaklaştım. Ve diğer taraftayım. Şimdi biraz burada oturacağız. Biraz burada çalışma yapacağız. Eğer böyle rahat değilseniz, bir kalçanız çok havadaysa ya da buradaki diziniz çok havadaysa altına yastıklarla destekleyerek hem bu kalçanızı hem bu dizinizi ya da tam tersi eklemde duruyorsanız şu anda onları destekleyerek harekete devam edebilirsiniz. Kollarımı ayağımın doğrultusunda uzatıyorum. Omurgam dik. Öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken dikleşiyorum. Nefes verirken öne doğru uzuyorum, ayağıma doğru. Sırtım yine yuvarlak. Nefes alırken dikleştim. Nefes verdim, uzadım. Kollarım uzun öne doğru. Nefes verirken sırtım dikleşti. Son kez nefes aldım. Nefes verirken dikleştim. Şimdi bu bacağıma doğru yapacağım. Gövdem rotasyona girdi. Nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken dikleştim. Nefes verirken sırtım yuvarlak, öne doğru uzanmaya çalışıyorum. Hem burada kalçalarım geriliyor hem sırtım. Nefes aldım, dikleştim. Son kez nefes verirken uzuyorum. Nefes alırken dikleştim. Şimdi bunu yaparken arkadaki ayağımı kaldırarak yapmaya çalışacağım. Yapamayanlar olabilir. Yapamayanlar bu hareketi geçebilirler ya da az önce yaptığımız nefes çalışmasıyla hiç bacağı kaldırmadan devam edebilirler. Şimdi aynı hareket yine ayağımın doğrultusunda bacağımı kaldırdım, ayağımı kaldırdım, öne doğru uzanıyorum.
Nefes alırken gerideyim, ayağımı yere koydum. Nefes verirken yuvarlaklaştı sırtım. Ayağım havada. Nefes alırken dikleştim. Tekrar nefes verirken yuvarlaklaştım. Nefes alırken dikleştim. Yine gövdemi döndürüyorum. Dizimin hizasındayım. Ayağımı kaldırdım. Nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken dikleştim. Ayağımı yere koydum. Nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken ayağımı yere koydum, dikleştim. Son kez yapacağım. Nefes verirken ayağım havada, öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken ayağım yerde, ellerimi indiriyorum. Şimdi yine ayaklarımın yönlerini değiştirdim. İsterseniz destek alabilirsiniz. Eğer kollarınızın ikisini uzatamıyorsanız bir elinizi uzatarak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yine pozisyonumuzu değiştirdik. Kalçalarınıza bakın, dizinize bakın, yerde mi, altına yastık, kitap istiyor mu? Gözden geçirin. Elinizden destek almak istiyor musunuz? Yoksa iki elinizle yapabiliyor musunuz? Hiç fark etmiyor biliyorsunuz. Az önce söyledim. Şimdi yine ellerimi uzatıyorum. Önce ayağımın doğrultusunda nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Sırtım yuvarlaklaşıyor. Nefesimi verdim. Nefes alırken dikleşiyorum. Omuzlarımı geriye çektim. Nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Yuvarlaklaştım. Nefes alırken sırtım dik. Nefes verirken öne doğru uzandım. Nefes alırken sırtım dik. Son kez yapıyorum. Nefes verdim. Sırtım yuvarlaklaştı. Uzandım öne doğru. Nefes alırken sırtım dikleşti. Şimdi diğer dizim hizasında yapacağım. Kollarım yine önde. Bu sefer sağ bacağımdaki dizime doğru döndüm. Nefes verirken öne doğru uzandım. Sırtım yuvarlaklaştı. Nefes alırken omuzlarımı geriye doğru çekiyorum. Nefes verirken öne doğru uzandım. Sanki bir şey tutacak gibi yuvarlaklaşıyorum. Nefes alırken dikleştim. Nefes verdim. Sırtım yuvarlak uzanıyorum. Nefes aldım. Sırtım düz. Tekrar yapacağım. Nefes verdim.
Nefes aldım. Dikleştim. Şimdi yine bu taraf için arka bacağımın ayağını yukarı doğru kaldırarak deneyeceğim. Yine ayağımın doğrultusunda öne doğru kollarımı uzattım. Ayağımı kaldırıp öne doğru uzanıyorum. Nefes aldım, ayağımı yere koydum ve gerideyim. Nefes verirken ayağımı kaldırdım ve uzandım. Nefes alırken dikleştim ve ayağım yerde. Nefes verirken ayağımı kaldırdım. Yapamıyorsanız kaldırmanıza gerek yok. Ya da kramp giriyorsa elinize. Nefes aldım. Düzeldim. Tekrar nefes verirken yuvarlaklaştım. Öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken ayağım yerde. Şimdi yine dizime doğru dönüyorum. Gövdem rotasyonda. Kollarım uzun. İstersen bir elim yerde ya da bu elim yerde fark etmez. Ayağımı kaldırıyorum. Öne doğru yuvarlaklaşıyorum. Uzanmaya çalışıyorum. Sırtım geriliyor. Nefes aldım. Göğsümü açtım. Ayağım yerde. Nefes verirken öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken omuzlarımı geriye doğru çekiyorum. Ayağım yerde. Nefes verirken ayağımı kaldırdım. Öne doğru uzanıyorum. Nefes alırken sırtım dik. Tekrar yapacağım. Nefes verirken öne doğru uzandım. Nefes alırken göğsümü açtım. Ellerimi yere doğru indiriyorum. Elim yardımıyla tekrar bağdaşa geliyorum. Birkaç nefes burada bir kalalım, bir kalçalarımızı hissedelim. Nefesimize bakalım yine. Gün içinde biraz daha anda kalmaya başladınız mı? Bu çalışmaların size faydası oluyor mu? Ne hissettiğimize bakmak çok atladığımız bir şey.
Hangi kalçanızı daha fazla hissediyorsunuz? Ya da dizlerinizde bir acı oluştu mu? Belinize, gövdenizin yanına kramp girmiş olabilir. Kalbiniz nasıl atıyor? Bedeniniz ısındı mı? Bunlara bir bakın. Yargılamadan, hareketi yapıp yapmadığınızı düşünmeden şu andaki bedeninize bakmanızı istiyorum. Şimdi gözlerimizi açalım. Yine kalçamızın hareketliliğini sağlayan bir başka poz yapacağız. Kurbağa pozu bu da. Şimdi yavaşça emekleme pozisyonuna geliyorum. Bacaklarımı, dizlerimi açabildiğim kadar yanlara doğru açıyorum. İsterseniz dizlerinizin altına havlular ya da yastık kılıfı gibi kaydırıcı herhangi bir şey koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar açın. Ellerimiz önde. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıp ayaklarımızı yere doğru koyuyoruz. Ve burada biraz duracağız. Nefesinizi kontrol etmeyin. Bacaklarınızın içinde bir gerginlik hissedeceksiniz. Ama dizinizde ve kalçanızda noktasal bir acı hissetmenizi istemiyorum. İsteyenler ellerini koyarak başını yere de koyabilirler. Havlu kullanıyorsanız her seferinde birazcık daha açılacaktır bacaklarınız. Ya da böyle parke gibi kaygan bir zeminde yapıyorsanız da aynı şekilde. Bırakın bacaklarınız açılsın.
Noktasal bir acı yoksa hiçbir zararı olmayan bir poz yine. Bedeninize bakın. Gerginliği hissedin. Bu gerginlik size acı veriyor mu? Zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Yoksa hoşunuza giden bir gerginlik mi? İhtiyacınız olduğunu düşünüyor musunuz? Bırakın bacaklarınız açılsın. Birazcık daha duracağız. Şimdi parmaklarımla matı tuttum. Dizlerimi yavaşça geriye doğru giderek kapatıyorum. Ve dinlenmek için ellerimi başımın altına koyarak Şavasana'dayım. Bacaklarınız gevşedi mi? Kalçanız sıkıştı mı geride? Bir bakın. Bu poz bağırsaklar için de çok önemli. Nefesinize bakın. Nefesinizin yolculuğunu izleyin. Ve şimdi iyiysek ellerimizden destek alarak kalkıyoruz. Son pozumuz olan çömelme pozunu, yani Malasana'yı yapacağız. Bunun için yastıklardan faydalanabiliriz. Bunu göstereyim önce size. Şimdi ayağa kalkacağım önce bir.
Hareketimiz öncelikle şu. Ayaklarımı açtım. Dirseklerim dizimin içinde, çömelme pozu yapacağım. Ama eğer ayaklarınızın arkında çökme varsa, yani ayaklarınız içeriye doğru çok deviye oluyorsa bunu yastıkla yapmanızı öneriyorum. Yastığı ya da kitap da olur. Koyuyorsunuz, topuklarınızı basıyorsunuz. Açıklığı yine siz ayarlayacaksınız. Bu şekilde dirseklerinizle dizlerinizden iterek durabilirsiniz. Ayaklarınız daha açık olabilir ya da daha kapalı olabilir. Eğer ayaklarınızda çökme yok ama dengede durmakta çok zorlanıyorsanız kitaplardan ya da böyle bir blok varsa duvara yaslanarak da yapabilirsiniz. Aynı hareketi duvarda yaptığımı da düşünün. Önce ayağa kalkıyorum. Açıklığımı ayarladım. Geriye doğru eğiliyorum. Bloğa oturdum. Sırtım düz. Dizlerimi açarak duruyorum. Yapamıyorsanız bu varyasyonları yapabilirsiniz. Ayağınızın içe doğru düşmemesi bizim için önemli. Şimdi ben bloksuz yapacağım. Pozisyonumu aldım. Bu bağırsaklar için, karın için çok önemli bir hareket. Çok sağlıklı. Burada çok az kalacağım. Dirseklerimle dizlerimi yavaşça yanlara doğru itmeye devam ediyorum. Sırtım olabildiğince düz. Rahat edemeyenler yastıktan ya da kitaplardan, bloktan faydalanabilirler. Bugün hep kalça açıklığı ve mobilitesi üzerine yaptık dersimizi. Hiç bilmeyenlerin tanıması için her derste farklı şeyler yaptırmak için uğraştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi ellerimi yavaşça yere koyuyorum. Dizlerimi yavaşça yere koydum. Ve bağdaşa geldim. İsteyenler bir tekrar daha yapabilirler. Ayak bileğinde biraz kısıtlılık olanlar zorlanabilirler. Mutlaka yastıkla ya da kitapla denesinler. O zaman hareketin derinliğine inebilirler, ulaşabilirler. Bu serimizin sonuna geldik.
Bence çok güzeldi. Sizlerden de güzel geri dönüşler aldığım için çok mutluyum. Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yoga serilerine ya da bilgilendirme videolarına ulaşabilmek için YouTube kanalım Fizyoterapist Tanem Günay ya da Instagram hesabım fizyoterapist_Tanem Günay hesaplarını takip edebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki seride, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.